I know. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Stranded Deep'in ikinci videosunu çekiyoruz. Şimdi arkadaşlar size demem gereken bir şey var. Birinci videodaki yer save kaybolmuş. Ben de o kadar uğraştım, uğraştım, uğraştım. Yani bunları yaptım. Ya burayı sanki, bunu sanki birinci videoda yapmış gibi görün. Devam ediyormuş gibi görün. Save silinmiş valla.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Kusura bakmayın tekrardan. Tamam. Şu an bu bizim adamız. İkinci bölümde karşınızdayız. Okey. Şimdi. Birinci bölümde demiştik. İkinci bölümde gemi lootlayacağız diye. Şimdi gemi lootlayacağız da. Suzuma falan bakmam lazım. Tamam. Biraz da mızrak yapayım, köpek balığı falan çıkar diye. Oyunun tuşlarını bile unutmuşum tabi. 3 ay oynamayınca unutuyor insan. 5 tane yeter mi? Bu boşunu da yap. Şu şimdilik şurada dursun. 1, 2, 3, 4. Kaç tane oldu? 7 tane oldu. 7 tane yeter mi ya? 2 burada var. 2, 4. Yok arkadaşlar, şunu saymayın. 2, 4, 5, 6 tane olmuş. Yetmez o. Minimum. Hepsini al ya. Ne yapalım? Üstümdeki boşalttım. Şimdi gelin loot arayalım. Şu adalarda falan çok güzel. Başka nerede gemi var? Şurada var. Suyumuz neymiş? Azalmış. Bir tane kokonat içtim. Bence su yeri yapmıştık, oradan içeyim. Altındaki şey bitmiş mi? Ağaç keselim. Hadi bit be kardeşim, bit be.
Niye öyle diyorsunuz beyefendi? Alındım, gücendim.
Oyunun şu köpükleri vallahi çok ince ayrıntı ama bence güzel. Hayır, şey karaya çarptığında bir dalga köpük çıkarır ya. Bak yavaş yavaş çıkıyor. Tabi fırtına geçerse.
Şu an tırmanalım. Al artık ver. Kokonatı ver. Kokonatı ver. Lan!
Hay anasını satayım ya.
Evet, birazcık ayağımız kırılmış olabilir. Bakayım. Oha. O ayağım kırıldı. Seks.
Terbiyesizlik yapma ya.
<laughs> Seyiriyorum. Nasıl tamir edeceğim bunu? Broken aynen. Nasıl ben bunu tarif edeceğim? Oğlum ben bunu nasıl gidereceğim? Bilmiyorum ki.
Seni gidi topal.
Alacağız diye düştüğümüz duruma bak ya. Bekleyin arkadaşlar. Ben de sakin. Şuradan. Kosumuza gel. Kokonat aloe slash. Bandaj. Ha, bandaj doğru lan. Bandaj işe yarar mı? Kan için değil mi? Alçı alırız bandaj işte. Seyiriyorum biraz. Ver şunu. İşe yaramıyor. Basıyorum olmuyor. Lan bu da çürümüş. Sinek uçuyor şunu. Ne yapmam lazım ki buna? Başımıza gelmeyen kalmadı. Splint. Bu ne işe yarıyor? Bu ayak kırıcı mı? Bekle yapalım. İki odun iki şey. İp. İki ipimiz varmış. Çok güzel. İki odun da yapalım. Bir. Ya yerinizi şimdi aç şunu ya. Kinding yapıyorum çok oldu. İnşallah levelimiz yetiyordur. Oh yetiyor. Oh buymuş arkadaşlar, yaptık. Evet arkadaşlar gidebiliriz. Haydi bismillah. İlk önce şu gemiyi lootluyorum. İnşallah köpek balığı gelmez. Saat kaç? İyi 12'de. Böyle bir kontrol edelim etrafı da. Önümüze çıkmasın değil mi? Gidiyorum ya. Güzel. Ama nefessiz kalacağım. Burayı da al. Çık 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 çık. Oluyor bana. Oh.
Selamun aleyküm baba. Burayı açamıyor muyuz? Şunun üstünde kutu var mı? Yo, burası boşmuş. Ana çok korktum ya.
Korktum bir anda, acayip korktum.
Ah. Ana kaç. Şş, çıkıyor. O kayboldu. Bu gemi bitti ya. Nereye gitti bu? Oğlum ben denize inmeye korkuyorum. Gitmiş. Kayboldu lan. Bu gemi bitti arkadaşlar. Çıkalım bir. Şuradan çık. Çık, çık, çık. Oh. Neler lootlamışız? Bir tane.
سنيكرز، bir tane بسكوت فراولة.
Fuel. Şuraya bırak. Bunun içinde ne varmış çok merak ediyorum. Motor. Bayağı şey var. Çok iyi oldu çok. Bez parçamız nerede la bizim? Ha. İki tane bez parçamız oldu, artık smoker yapabileceğiz. Ayağım alçıda görüyor musunuz? Aç şunu. Şunu da at. Hammer güzel bak, bu da çok iyi oldu. Dürbün de çok iyi oldu. Uh. Bu gemi gayet iyi geçti. Şimdi sıradaki gemimiz şu. Gidelim arkadaşlar. Merhaba kişi. Aklıma bir şey geliyor. Bismillah. Lan denizin altına dal. Gerizekalı. Bir şey yok gibi. Şunu alacağım. Aa o ne lan? Köpek balığı. Köpke. Çık lan karşıma. O fener gayet iyi. Ananı satayım. Çok korktum yine. Köpke yok değil mi? 100 kare. 110. Tamam. Böyle şeyler. Keşke şu bonibonları da alsaydık ama yerimiz yok. Hepsini alamazdık. Onları alırız arkadaşlar. Bu gemi de bitti. Neyse bunu hiç öldürmeye değmez. Şunları şimdilik şuraya koymuştum boşaltmak amacıyla. Şöyle. Şunun içinde ne varmış? Oo! Çok iyi, çok iyi. Mükemmel mi? Uf, burada iki tane gemi var. Şurada bir de şurada var. Baloncuk çıkan yerde gemi var arkadaşlar.
Ben niye böyle konuşmaya başladım? Başka gemi var mı? Saat kaç? Yağmur yağacak gibi. O daha 2 saatte. Başka gemi yok. Sadece şu iki gemi kaldı. Haydi bismillah. Kafa atıyor, kafa atıyor. Ver şunu. Eyvallah. Tamam, başka gemi yok. Şimdi şurada bir gemi olması lazım. Oraya gideceğiz. Diğer gemi de burada. Köpke bugün galiba mevsimde değil arkadaşlar. Lan gemi nerede? Oha, ben oraya nasıl gideyim? Dur bekle, nefes alıp gitmem lazım oraya. Oğlum orada saldırırsa bu arada sağ çıkmam imkansızın. Ah! Şuna basıyordum. Oraya zehirleniyor kişi. Baksana. Oha, gemiye bak. Yerim yok anasını avradım. Oha, gemiye bak. Lan balım! Aa. Oh. Son anda.
Ananı sikeyim.
Ah! Ananı satayım, çok korktum. Allah Allah, gel lan.
Cristiano gel.
Şu köpek balığını öldüreceğim arkadaşlar. Anasını. Gel gel. Gel gel gel. Gel sen gel. Neredesin? Göster lan kafayı.
Ne atarlanıyorsun lan?
Arkadan ısırsa çok korkarım. Dolamıyor değil mi? Oh! Giriyordu sonra da. Lan bassana dibine ana. Dibine ana. Heh. Gel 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 gel. Bu sefer saplayacağım.
Terbiyesizlik yapma ya.
İki tane kaçırmış olabilirim. Nerede? Şu arkadan gelir diye çok korkuyorum da. Ha gördüm, gel. Dibe bat. Ya ay senin eğimine sıçayım. Ha. Gel gel. Dibe bassana oğlum. Kel olan. Çık karşıma.
Ya, gel gel. Ya bat dibi anasını. Oha, nereye gitti lan o? Çok pis bug'a girdi spear, baksana. Balık öldürmüşüm la yanlışlıkla.
Şansımı sikeyim.
I am pro guys. Nerede? Kaç tane şeyim kaydı? Bir tane kalmış. Göster. Gitti mi? Ben oraya gitmem ki. Gene gelecek bu. Ya kalk bir. Arkadaşlar şu karakteri bug'a soktum. Bir dakika. Şuradan kaldırmam lazım. Oh be. Şuradan. Oğlum o spearler boşa gitti ya. Bir sürü onun boşa gitti neyse. Saat kaç? 4. Görünmüyor ki. Neyse arkadaşlar bu üçüncü videoya kalsın. Şu an hava karardı çünkü. Denizin dibi de görünmüyor. İyi lootlayamayız. Baya güzel bir şey. Leather buldum. Hava tüpü buldum. Geleceğim. Bekle oğlum bekle. Bekle sen. Şunları da alalım. Şunda ne varmış la? Ver. Diğer videoda intikamı alırız. Şunu koy. Yine bayağı lootladık. Şu motor parçalarını şuraya atıyorum. Şu evimize isim verelim. Ne yapalım? Buraya ismi yorum siz belirleyeceksiniz arkadaşlar.
Ne koyayım şu lafı söyle.
Üçüncü bölümde yorumlarda en çok beğenilen ismi buraya koyacağım. Tabii fazla beğenileceğini sanmıyorum ama. Odunumuz bitmiş. O kadar spear yaptık, hepsi de boşa gitti. Susuzluğumuz nasıl? Çok kötü. Balık avlamamız lazım acilen. Ve şurayı da şunu dolduralım. Ver şunu ver. Tamam. Yeter o. Bir tane balık avlayacağım da gece nasıl avlayacağım? O da var. Açlığım gidik, susuzluğum gidik. Şey ayarlamam lazım. Yengeç ya da Hindistan cevizi yemek zorundayız bugün. Ama onda maksimum 2 tane yiyebiliyoruz. İşte sıkıntı orada. Yoksa Cırcır oluyoruz. Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna gelelim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Stranded Deep'in 3. videoda ve bir sonraki videoda <laughs> görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.